Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'u nasıl açacağımız ile ilgili bir konuşma yapacağız. Arkadaşlar ben de bunu e, çok düşünüyordum. Ama artık yolunu biliyorum. Ben bakın şu an e, siz göremiyorsunuz ama Roblox açık. Arkadaşlar bunu yapmak için Cloudflare Warp yükleyeceğiz. İlk önce Google'a giriyorsunuz. Bekleyin. Buradan açmıyor. Buraya Warp yazacaksınız böyle. Arat. Bakın. Buradakine tıklıyorsunuz. Tıkla. Buradan bir şeyinizi seçiyorsunuz. Sonra yükleyeceksiniz. Tamam mı arkadaşlar? Ee, yükle, yüklediğinizde sonra ay bu ne? Ee, şey yapacaksınız. Denetim masasına geleceksiniz. Arkadaşlar denetim ilk önce şu, onu etkinleştireceksiniz. Mesela ilk önce diyecek ki dur, ne desem he, şey sizden bir şey de isteyecek. Onları talebe getirirseniz çeviriciden bakın. Çünkü ben İngilizce bilmiyor da olabilirsiniz arkadaşlar. Neyse sonra da onu tamam dediğinizde hemen denetim, ay, denetim masasını açıyorsunuz. Arkadaşlar denetim masasına ağ ve paylaşım merkezine giriyorsunuz. Şöyle kamerayı değiştiriyorum. Buradan e, sizin Wi-Fi'nize göre şuraya giriyorsunuz. Yani iki, herkesin. Buradan özelliklere giriyorsunuz. Arkadaşlar. Buradan internet protokolü sürüm T C P V dört yerine tıklayıp özellikler diyorsunuz. Heh, arkadaşlar şimdi sizde burası biraz değişik olabilir. İlk önce şuraya e, aynısını yapıyorsunuz. Buraya bir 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 bir, buraya da bir iki iki bir. Buradan sonra tamam diyorsunuz. Burayı da kapat diyorsunuz. Burayı kapat. Sonra etkinleştirdiğinizde bakın arkadaşlar masa üstüne gelmiyor veya e, görev çubuğuna. Arkadaşlar ya burada isterseniz ben buraya aldım. Şu an e, yani buraya gelmiyor arkadaşlar. Bakın buraya geliyor. Veya şunun içine, şu çubuğun. Arkadaşlar bunu açıyorsunuz. Bakın böyle warp geldi. Bunu açacaksınız. Bekleyelim. Şurada turuncu yanacak ama bir de şurada bakın. Disconnect yazıyor. Şu an bağlanmadı.
Arkadaşlar bir de bu Roblox açılacak galiba. Çünkü e, Samet iki yüzü de takip etmeyi unutmayın. O da bazen şey yapıyor. Arkadaşlar şimdi bu Roblox açma açmalarını istiyoruz, biliyoruz. Ama yakında belki Brawl Stars'ta yani bayağı şey. Arkadaşlar şimdi gizli olmuş. Ben bak bakamadım. Arkadaşlar bakın burada da e, burası da renkli olacak. Gizli diyor. Burada şöyle tıklayın, buraya çıkıyorsunuz. Sonra arkadaşlar bakalım oynayabiliyor musunuz? Aa, açıldı. Aç, açın, deneyin, tamam mı? Sonra buraya giriyorsunuz. Bekleyelim. İstemciyi kapatın derse biraz, yani maalesef bugünlük oynamanız yeterli. Çünkü istemci e, size algılıyor sonra. Ama bu Cloudflare World da güzel. Türkiye için çalışıyor. Hadi bir tane bakalım. Hadi. Bu oyun olmasın. Des gemiyi yok et. Ya da oldu arkadaşlar. Şimdi bekleyelim. Arkadaşlar benim bilgisayarım biraz kasıyor ama sizinki kasmayabilir. Heh, bakın internet bağlantını kontrol edip tekrar dene diyor ya arkadaşlar. Bu belki connected diyor. O yüzden heh, bakın yeniden bağlanıyor. Arkadaşlar siz, ben hemen gidip geliyorum. Siz bakarsınız, tamam mı? Arkadaşlar ne oldu? Ha, işlemciyi kapatıp yeni tekrar dene diyor ya. Buraya iptal edelim yani, tekrar deneden olmaz arkadaşlar. Neyse, bu gelmezse siz de artık oynayabiliyorsunuz istediğiniz oyunu. Arkadaşlar bir de size söyleyeyim. Leo iki Era'yı da takip etmeyin. Profilim budur arkadaşlar. İstek atmak isteyen gelsin. Pro Demir iki bin on beş altı. Veya bar kare kodu da mı göstersem ya da siz buna tıklayın, tamam mı? Arkadaşlar bakın şu oyuna girmeyin. Ben test ettim. Giant var. Bro. Ve arkadaşlar sizin şeyiniz olmalı. Ne desem. Aileniz artık sizden izin, izin istemeniz lazım. Ailenizin e, burada bakın mesela bir tane Brookhaven diyelim arkadaşlar. Brookhaven artık derecelendirme denen oyunların şeye geldi. Bunu anneniz, babanız, ebeveynler ayarlayabiliyor. Arkadaşlar yani uy- uygulamadan değil, bunu söylediğim için teşekkür etmenize gerek yok. Abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Şunu da göstereyim. Ama oynamanız serbest yani şu an dek.
Ya da arkadaşlar orada derecelendirme yazıyor, tamam mı? Abone olup like atmayı unutmayınız. Herkese görüşürüz.